Şimdi arkadaşlar bu soruda ne yapıyoruz? P6'ya kadar açmam isteniyor. Bakalım P2 ve P3'ü göstereceğim. Sonrasında örüntü olarak götüreceğim. P2 dediğim ifade P1 x artı 1'di. Öyleyse şurada x gördüğüm yere x artı 1 yazarsam elde edeceğim. X artı 1'in kübü artı x artı 1'in dördüncü kuvveti diyorum. P3 için göstereceğim bir de. P3 için de P2 x artı 1 diyeceğim. Onu da şurada x gördüğüm yere, yani şurada burada x gördüğüm yere x artı 1 yazdım. X artı 2 yazmam yeterlidir. Neden? 2 yazıyoruz. X artı 2 artı 1 küp artı x artı 2 artı 1 dördüncü kuvvet. Dikkat edersen üçüncü kuvvette ilk iki terim toplamı, sayının toplamı. Altıncı kuvvette de o zaman ilk 5 ardışık sayının toplamı olacak. O zaman P6 dediğim ifade ne? Nedir? Şöyle yazalım. X artı ilk 5, 1, 2, 3, 4, 5'in toplamı. 15 yapar Gauss toplam formülüne göre n çarpı n artı 1 bölü 2. Buradan da aynı şekilde x artı 15'in dördüncü kuvvetini deriz. Buradan binom açılımı kullanacağız. İkinci kuvvetli terimi arıyoruz. Bakalım 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1, 1, 4, 4, 6, 4, 1 şeklinde yazarsam şu üçüncü kuvvet bu dördüncü kuvvet açılımıdır. Üçüncü kuvvet açılımının azalanlarına göre, x'in azalan kuvvetlerine göre katsayılarına bakarsak üçüncü kuvveti, ikinci kuvveti dersek buraya 3 çarpı gelecek. X'in ikinci kuvveti, ikinci terimin birinci kuvveti şeklinde yazılabilir. Buradan 45 elde ederim katsayıyı. Artı buradan da dördüncü kuvvet. 4, 3, 2 dersek buraya 6 çarpımı gelecek ve x kare 15'in karesi şeklinde gelirse burası da 6 çarpı 225 olacak. Ben de size onu söyleyeyim. 1350 yapıyor. 1350 ile topladığımda 1395 yapıyor.